Atatürk Devlet Hastanesi bünyesinde hizmet verirken gerek fiziki şartlar, e, gerekse de yer darlığımızdan, e, hastanemizin eski olmasından dolayı taşınma ihtiyacı hasıl oldu.
Atatürk Devlet Hastanesi'nin Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Bölümü Perge Bulvarı'ndaki yeni binasına taşındı.
Hizmetlerimiz kadın doğum hastalıkları, çocuk hastalıkları, yeni doğan ve çocuk cerrahisi olmak üzere e, halkımızın bildiği üslupta kadın doğum ve çocuk hastanesi olarak, branş hastanesi, hastanesi olarak hizmet vermekteyiz.
Antalya Kamu Hastaneler Birliği Atatürk Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Adem Bilgin hastane hakkında açıklamalarda bulundu.
Yaklaşık kadın hastalıkları polikliniğinde on dört bin hasta muayene etmişiz. Çocuk hastalıkları polikliniğinde on iki bin hasta muayene etmişiz. Anestezi polikliniği ki anestezi polikliniği ameliyat öncesi poliklinik olarak kabul ediyoruz. sekiz yüz civarı bir hastaya hizmet vermişiz. Toplamda yirmi yedi bin yirmi sekiz bin civarı bir hastaya iki buçuk ayda biz poliklinik olarak hizmet vermişiz.
Süreç içerisinde hastanede iki yüz kırk doğum gerçekleştirildi. Doktor Bilgin, hastanenin yeni binası nedeniyle hastaların rahata kavuştuğunu belirtti.
Mekan olarak bir ferahlama oldu. Çünkü orada ikişer veya üçer kişilik bir e, hastane odalarımız vardı. Burada görüntülerden de izlediğiniz gibi e, birer kişilik tuvaleti banyosu içinde olan V I P tarzında doğum yapan e, kişinin yanında istediği tarzında istediği zaman e, eşi, kayınvalidesi, kaynanası veya diğer akrabaları da çekinmeden çok rahatlıkla yanına misafir olarak gelebilmektedirler.
Bilgin ayrıca on bir katlı binada farklı bölümlerle hizmet vermeye başladıklarını söyledi.
Burada yaklaşık sekiz kat artı üç kat, yani sekiz kat yerin yukarısında servis ve poliklinikler, üç katta aşağıda yeni doğan yoğun bakım, laboratuvar, doğumhane, ameliyathane ve diğer depolar dediğimiz müştemilat kısmı olmaktadır. Biz toplam on bir katlı hastanemizde kadın doğum çocuk hastanesi olarak hizmet vermekteyiz.